Geliyor ama galiba. Alo. Canlı mıyız ya? Böyle gelince çok geliyor ama.
Böyle gelince çok geliyor gerçekten.
Alo. Canlı mıyız ya? Böyle gelince çok geliyor ama.
Böyle gelince çok geliyor.
Canlı mıyız ya? Canlı mıyız ya? Böyle gelince çok geliyor ama.
Böyle gelince çok geliyor.
Canlı mıyız ya? Canlı mıyız ya?
Böyle gelince çok geliyor.
Canlı mıyız ya? Canlı mıyız ya?
Böyle gelince çok geliyor.
Canlı mıyız ya? Canlı mıyız ya?
Oğlum durun lan durun.
Canlı mıyız ya? Canlı mıyız ya?
Oğlum Durun lan, durun.
Gidiyorum. Alo. Canlı mıyız ya? Alo. Canlı mıyız ya? Gidiyorum.
Oğlum durun lan, durun.
Alo. Canlı mıyız ya? Alo. 3,5 yaşındayım, bu yaşananlar gerçek mi?
Alo.
3,5 yaşındayım, bu yaşananlar gerçek mi?
Bir dakika durur musunuz?
3,5 yaşındayım, bu yaşananlar gerçek mi?
Lütfen dur. Bir dakika durur musunuz?
3,5 yaşındayım, bu yaşananlar gerçek mi?
Lütfen dur. Bir dakika durur
Hayır sen dur bir dakika chat bir şey söyleyin dur.
Bir adam
Hayır sen dur bir dakika chat bir şey söyleyin dur.
Bir adam
Piç edin şizofren değilim piç edin.
Bir adam
Piç şizofren değilim piç edin.
Bir adam
Piç şizofren değilim piç edin.
Ses atamıyorum size abi. Ya bırak.
Şizofren
Tamam bir dakika bir dakika tamam. Ses atamıyorum. Chat bir dakika tamam. Oh be sus Ya.
Ya.